Yansıyacak temel ücret 3600-7200 ek göstergenin kademeli olarak düzenlenmesi, yıpranma payı ve Covid-19'un iş kazası ve meslek hastalığı sayılması talepleriyle bugün burada toplanmış bulunmaktayız. İlk konuşmayı Tabip Odası ve Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası adına Doktor Ayhan Kaya yapacaktır. Onu mikrofona davet ediyorum.
Sağlıkta dönüşüm programı ile çökertilen sağlık sistemi artık devam ettirilemez bir hal almıştır. Koronavirüs salgını hem sizlere hem de bizlere mevcut sağlık otoritesinin toplum sağlığını korumak gibi bir derdi olmadığını bir kez daha göstermiştir. Sağlık sistemi artık sağlık değil, sağlıksızlık üretiyor ve bunu uzun süredir dile getirmemize rağmen hiçbir adım atılmıyor. Yaşanılan bu çöküşe tanıklık eden biz sağlık emekçileri artık nefes alamıyoruz. Bilimden, yaşamdan, emekten yana değil, sermayeden yana olan sağlık politikalarına sabrımız tükendi. Emeğimizin bu denli yok sayıldığı, değersizleştirildiği bir ortamda çalışamıyoruz. Emeğimiz ile alay edercesine hızla getirilen ve aynı hızla geri çekilen yasa tasarılarına itirazımız var. Tükenmiş, mesleği değersizleştirilmiş, emeği görmezden gelinen, çalışma şartları sağlıksız olan sağlık emekçilerinden sağlık beklenemez. Taleplerimiz sizin için, bizim için, hepimiz için. Sağlık mücadelesinde yan yanayız. Toplumun sağlığı ancak sağlık emekçilerinin sağlığı ile olur. İşte bu nedenle bugün grevdeyiz. Bu grev daha iyi bir sağlık sistemi için, haklarımız için, hakkımız olanı savunmak için.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Ne mi istiyoruz? Çalışma koşullarımızın iyileştirilmesini ve insanca çalışma süreleri, güvenli, sağlıklı çalışma ortamları, Covid-19 başta olmak üzere meslek kaynaklı hastalıklara karşı bütüncül bir meslek hastalıkları yasası, sağlıkta şiddete karşı etkin ve etkili bir yasa istiyoruz. Mevcut 5 dakikada bir muayene dayatmasına son verilmesini, randevuların hastalarımıza en az 20 dakika ayırabileceğimiz şekilde düzenlenmesini istiyoruz. Toplumun geniş kesimlerinin sağlık hizmeti ihtiyacı da hekimlerin özlük hakları da ancak kamusal sağlık politikalarıyla teminat altına alınabilir. İş güvencemiz, gelir güvencemiz, mesleki bağımsızlığımız için kamusal sağlık sistemi istiyoruz. Sağlık piyasanın vahşi koşullarına terk edilemez. Şehir hastanelerinin kamulaştırılmasını, özel hastanelere değil kamu hastanelerine bütçe ayrılmasını, özel hastanelerde aşırı çalıştırılmaya ve ciro baskısına son vermek istiyoruz.
Tüm asistanların emeklerinin karşılığını aldığı, çekirdek eğitim müfredatına uygun, asistan hekimlerin tüm süreçlerde söz sahibi olduğu, nitelikli uzmanlık eğitimi almasını ve eğitim dışı işlerde çalıştırılmamasını istiyoruz. İnsanca yaşayabileceğimiz, insanca geçinebileceğimiz, emekliliğe yansıyan temel ücret, 7200 ek gösterge ve pandemide çalışılan her yıl için 120 gün yıpranma payı istiyoruz. Performans sisteminin kaldırılması, döner sermaye uygulamasının son verilmesini, sabit maaşımızın bunlara muhtaç etmeyecek, emekliliğe yansıyacak şekilde düzenlenmesini istiyoruz. Aile hekimliği ceza yönetmeliğinin geri çekilmesini, topluma dayalı ve bölge nüfus tabanlı, kamuya ait binalarda kamu çalışanlarından oluşan eksiksiz bir ekiple koruyucu sağlık hizmetlerinin yürütülmesini sağlayacak birinci basamak sağlık örgütlenmesi istiyoruz. İş yeri hekimliği alanında ortak sağlık ve güvenlik birimi gibi ve benzeri özelleştirmeye son verilmesini, iş yeri hekimlerinin çalışma saatleri, atama ve ücretlendirme konusunda tabip odalarının yetkili olmasını istiyoruz. KHK ve güvenlik soruşturmaları ile hukuksuzca işinden alıkonulmuş tüm sağlık çalışanlarının derhal işlerine başlatılmasını istiyoruz.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Bu grev koruyucu sağlık hizmetlerini savunmak içindir. Köleliği dayatan çalışma koşullarına son vermek, güvenceli çalışabilmek içindir. Şiddete karşı etkin yasa, güvenli iş yerleri, sağlıklı çalışma ortamları içindir. Güvencesiz, gerçek dışı bahanelerle işimizden edildiğimiz içindir. Emekliliğe de yansıyacak, yaşanabilir temel ücret talebimiz içindir. Bu grev emeğimize, geleceğimize, halkın sağlık hakkına sahip çıktığımızı gösteren bir uyarıdır. Artık toplumun ve sağlık çalışanlarının çığlığına kulak verilmeli. Taleplerimiz kabul edilmediği, sağlık çalışanlarının çalışma ve yaşam koşullarını düzenleyecek bir düzenleme hızla meclise getirilmediği takdirde eylemlerimiz devam edecektir. Bilinmelidir ki söyleyecek sözümüz de var, değiştirecek gücümüz de. Emek bizim ise söz de bizimdir.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Antalya Aile Hekimleri Derneği adına Doktor İhsan Albağ'ı mikrofona çağırıyorum.
Herkese merhaba. Antalya Aile Hekimleri Derneği, aynı Tabipler Odası gibi her ilde böyle örgütlenmiş aile hekimlerinin AF'i çatı örgütü AF olan bir örgüttür. Bütün illerde vardır. Şu ana kadar aile hekimlerinin yaptığı bütün eylemlerde hepsinde karar sahibi olmuştur ve eylemlere etkili rol almıştır. Bizlere destek olmuştur. İlk defa da hastane çalışanlarla beraber burada arkadaşlar ilk bir defa bir eylem yapıyoruz. Umarım bundan sonra da her zaman hep beraber bir arada oluruz, beraber eylemler yaparız. Neden iş bırakıyoruz? Sağlıkta dönüşümün 20. yılına yaklaştık. Çok şey değişti. Sabit kalanlar ise asıl değişmesi gerekenler oldu. Mesela sağlıkta şiddetle ilgili bir yasa bir türlü çıkmadı. Yıllardır darp ediliyoruz, ölüyoruz, kimsenin sesi çıkmıyor. Ama sorarsanız siyasilere çıkardık diyecekler yasayı. Kamuoyuna yansıyan ile gerçekler hep farklı oldu bu geçen sürede. Son günlerde yaşananlar da hiç şaşırtmadı bizleri. Televizyonlarda bizzat Sağlık Bakanı açıkladı. Doktorlara müjdeli haberi. Zam yapacağız dedi. Ne yalan söyleyelim, yine inandık. Aile hekimlerine 3000 lira pandemi ödeneği vereceğiz dediklerinde 3000 tane şarta bağlayacaklarını habersiz bir şekilde inanmıştık mesela. Aşı için de aile hekimleri ödeme yapacağız dediler. Ailelerimiz bile 3000 lira aldınız, hayırlı olsun dediler. Oysa onun tamamını almak için yine bir sürü şart vardı. Nasıl daha az kişi ödeme yaparız konusunda çalışma yapan bürokrat arkadaşa Nobel ödülüne aday göstereceğiz. Şimdi siz değerli kamuoyu ve basın mensupları, hekimlere zam yapıldı sanıyorsunuz değil mi? Ekran karşısında bağırarak söylenen zamlar, zam ile ilgili teklif meclisten geri çekilme haberi ise hızlıca küçücük altyazılarla geçip gidiveriyor ekranların altında.
Haksızlık varsa biz yokuz.
Haksızlık varsa biz yokuz. Haksızlık varsa biz yokuz. Bugün iş bırakıyoruz. Para falan istediğimizden değil. Milyonların önünde bizimle dalga geçtiğiniz için iş bırakıyoruz bugün. Tüm dünyadaki doktorlar ödüllendirilirken tam da pandeminin ortasında bize ceza niteliğinde bir yönetmelik çıkardığınız için iş bırakıyoruz. Pandemide hayatını kaybeden meslektaşlarımıza ağzınızın ucuyla da olsa şehit diyemediğiniz için bugün yine iş bırakıyoruz. Siz neden bu adamlar iş bırakıyor? Neden binlerce doktor her yıl ülkemizden kaçarcasına yurt dışına çalışmaya gidiyor diye şapkanızı önüne koymadığınız sürece biz iş bırakmaya devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Arkadaşlar, ben burada son zamanlarda bir gündem olmuş bir şiir okuyacağım. Tam da bütün gündemi oturan Hasan Hüseyin Korkmazgil'in Bıçak Kemikte şiirini okuyacağım. Her bıçak kemikte de 3 defa tekrar edeceğiz beraber, olur mu? Eti geçti duydun mu? Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Duymadıysa duy artık bey Allah'ın kulu. Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Duy da silkin ne olursun. Bu ne biçim uyku bu? Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Verilmemiş alınmış hep. Yük vurulmuş dağlar gibi. İnsanlık bu mu? Çalıyor sömürünün imdat çanları. Kımılda da kurtar şu onurunu. Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Topraksa paylaşılmış, kıyılarsa yağmalanmış. Umut hacizde. Ya bu neyin puşluğu bu? Sana yokluk, sana yasak, sana dam. İnsan değil haşa. Bir yağmacı soyu bu. Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Ürensin, üretensin, yaratansın, yürütensin dağları. Bak böyle kilit duvar duvar. Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Arkadaşlar, Tabip Odası'nın Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası'nın ve Antalya Aile Hekimleri Derneği'nin düzenlemiş olduğu basın açıklaması sona ermiştir. Herkese çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Meydanlara taşıyalım.
Bıçak kemikte.